Çalışma bence gayet güzel olmuş bu çalışma. Evet babacığım, ücretsiz su.
Normalde markete para veriyorduk ama artık ücretsiz.
Evet, bu gerçekten belediye başkanımızın yapmış olduğu en iyi olaylardan bir tanesi. Ama kendisini sevmiyorum. Çünkü bizim şans ağacımızı yıktı ve onun yerine oraya büyücünün evinin yapılmasına izin verdi.
Ya evet aşkım, gördüm de boş ver ya. Hiç uğraşma, boş ver.
Gel buraya Feride, tutuklayacağız seni, gel buraya.
Ahmet abi dur, Ahmet abi hırsızları tutukla, beni niye tutukluyorsun?
Ay ne oluyor Allah aşkına ya?
Ahmet abi geldi de Ahmet abi herhalde biraz karışıklık yaşadı. Beni hırsız zannediyor ama arkada bir sürü köylü hırsızlar var. Onları normal tutuklaması gerekiyor. Ama beni tutuklayacağını söylüyor.
Ya Ahmet abi de ne yapsın işte, iş yorgunluğu. Kafası arada sırada gidiyor.
Aa, ben de içtim anneciğim. Suyun tadı nasıl ya? Ben de denemek istiyorum bir tane.
He al dene bakalım, bence gayet lezzetli.
Deneyeyim bakalım arkadaşlar. Baba senin işini bitireceğim. Hı? Ne oluyor oğlum ya?
Ne? Sen de cüretli bu eve geliyorsun he? Seni var ya çok fena yaparım.
Anne yakala onu. Ne oluyor? Olamaz. Ne oluyor kız? Ne oluyor? Allah Allah. Abi ne oluyor? Niye herkes bu köyde bana sinirli?
Ne? Aç kapıyı. İşini bitireceğim. Kapıyı aç.
Olamaz. Abi suyu içtikten sonra bir şey oldu örümcek kızı ve çocuğa. Aa, köylüler burada.
Aşağı gel. Aşağı gel adam sen. Aşağı gel. Gel buraya.
Olamaz. Olamaz. Kaçıyorum arkadaşlar. Köydeki herkes bana düşman kesildi. <laughs> Ne oluyor abi?
Feritede ölüm.
Feritede ölüm.
Feritede ölüm. Adam sen dışarı çık oğlum, senin işini bitireceğim ha. Çok sinirliyim ha. Dışarı çık da belanı bul oğlum.
Bir daha hastalanırsan sana ilaç vermeyeceğim. Ölürsün inşallah.
<laughs> Baksanıza, bütün köydeki herkes Feride'den nefret ediyor. <laughs> Sonunda planımı, hayalimi gerçekleştirdim. Bu Feride'de büyük bir ders olmuştur. Bana bulaşmaması gerektiğini anlamıştır. <laughs> Gün gelir devran döner Feridet kardeş. <laughs> Neyse ben de katılayım bari.
Olamaz, şuna bakın. Ferit'in evini yağmalamışlar ve Ferit'e karşı köylüler çok sinirli. Neyse bir su içeyim şöyle. Nım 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 nım. Bu arada merak etmeyin. Bu su kuyu suyu değil abicim. Bedava satılan sulardan değil. Kendim parayla aldım başka yerden. Çünkü cadının suya Ferit'ten nefret etme suyu karıştırdığını ve köylülerin bu yüzden Ferit'e karşı böyle sinirli olduklarını biliyorum. Umarım bu durumdan Ferit'in haberi vardır. Şuna bakın arkadaşlar. Aa, herkes Ferit'e karşı aşırı sinirli.
Abbas, Abbas, Abbas kapıyı aç.
He, ne oldu Tarık efendim kardeşim? Aa!
O Ferit'i gördün mü? Onun işini bitireceğim.
Görmedim kardeşim. Lütfen evden çıkar mısın?
Tamam, görürsen söyle. Onu parçalarına ayıracağım. Çok sinirliyim.
Olamaz, cadının yaptığı şu şeye bakın ya. Yaptığı şeye bakın, acaba neden yaptı ya? Ne istedi Ferit'ten? He tamam, şimdi hatırladım. Neden yaptı tabii? Çünkü Ferited cadının evini dinamitle patlattı. Aha! Ama cadı da dinamitle patlatılmayı hak etti. Çünkü şans ağacını yıktı.
Köydeki herkes benden nefret etmeye başladı. Artık eskisi gibi evimde oturamıyorum. Şuna bakın. Köydeki bütün herkes, bütün köylü halkı benden nefret ediyor. Evimi yaktılar, yıktılar. Ailem bile beni sevmiyor. <laughs> Ben de burada kendime köyden uzakta, yani çok uzakta olmasa da birazcık uzakta, dağda böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Bakın kendime böyle tatlı bir ev yaptım. Ana telefon çalıyor. Abbas arıyor. Hı? Efendim Abbas.
Ferited, git cadının özür dile. Bunların hepsinin sorumlusu cadı.
Nasıl yani?
Basbayağı işte köyün temiz içme suyuna senden nefret etme suyu karıştırdı. İnsanlar o suyu içtiği zaman senden nefret etmeye başladı. Git özür dile. Evini patlattığın için özür dile. Aa!
Aa, ben de diyorum bu kuyudan sonra insanlar abi.
Gidip bir an önce ondan özür dilemen lazım. Yoksa köydeki herkes senden hep nefret etmeye başlayacak. Aa!
Tamam, of cadı ya, of ya, neler yaptın bana ya. Sağ ol Abbas, bilgi için teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim? Evimin camından gözlemledim kardeşim. Her şeyi çözdüm. Ben tam bir Sherlock Holmes'um.
Abbas ne Sherlock Holmes? Bırak o senden Sherlock Holmes'lüğü, bırak dedektifliği. Senden olsa olsa kaldırım mühendisi olur. Kapat şu telefonu.
Ay kapatma.
Allah Allah, kendini Sherlock Holmes zannediyor.
<laughs> Sonunda bitirdim. Bakın evim harika oldu. Ferited, evimi patlatmadan önce 3 kere düşünecektin oğlum. <laughs> Neyse geç oldu. Gideyim de uyuyayım birazcık. Hadi iyi geceler. <laughs>
Ya Abbas şuradan şuraya gideceğim zaten. Şu maske takmamana gerek yok ya. Çok boğuyor bu maske beni.
Aa, bence tak birader. Tanırlarsa senin işin zor olur vallahi billahi.
Ya Abbas takmayacağım, o kadar da gerek yok ya. Gideceğim cadıdan özür dileyeceğim.
İyi tamam, sen bilirsin. İnşallah tanımazlar. Hadi git kardeşim. Ben seni Spyglass yardımıyla camdan izleyeceğim. Aa!
Tamam Abbas, nereden izliyorsan izle. Hadi bakalım arkadaşlar, dışarı çıktık şimdi. Cadının evine doğru gideceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah.
Ha, işte Ferit orada.
Hayır, ben Ferit değilim.
Ha abi söylesene, az kalsın bıçaklayacaktım seni.
Ya kardeşim bıçağına sahip çık. İnsanları Ferit zannetme böyle hızlı hızlı ya.
Vallahi abi kusura bakma korkuttuysan, ben de pusuyordum Ferit burada diye.
Yok burada Ferited falan kardeşim, yok ya, Allah Allah. Ferited gitmiştir yani.
Evet gelsin de işini bitireceğim ben onu, çok sinirliyim ben ona.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar, cadının evine giriyoruz. Aa, cadı burada.
<laughs> Ne oldu Ferited, aşağı in bakalım.
Cadı, ben senden çok özür diliyorum. Vallahi billahi çok pişmanım. Lütfen beni affet.
Ne, affedeyim mi seni? He, affedeyim mi?
Affet beni cadı. Yalvarıyorum affet.
Bunun takdirini Ferited ailesine bırakıyorum. Yorumlarda yazın. Sizce Ferited affedeyim mi yoksa affetmeyeyim mi?
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın. Beni affet diyenler bir